Ой, вы можете мне набрать? Я пойду это Черняк позвоню. Ой, Наташа, Ой, Наташа, Наташа, Наташенька.
Я уже здрасте, спасибо. Я набрала воды, уже мне, мне уже некуда.
Вот, набирай три, три бутылька, я пойду Черняк позвоню. А то я потеряла телефон. Вот эти.
Efendim herkese yeni bir videodan Donetsk'ten tekrar merhabalar. Sizlere insan manzaralarını göstermeye ve aynı zamanda da gerçek hayat hikayelerini anlatmaya çalışacağım. Bugün yanımda bir Azerbaycanlı var. Kendi toprağım. Bu arada ben de Azerbaycanlı sayılırım çünkü e, Karapapak'ım ben de.
Aha.
E, hoş geldiniz.
Siz də xoş gəldiniz.
Adınız neydi?
Novruz.
Nevruz.
Na, Novruz.
Novruz. Oğlanın adı Elnur.
Elnur.
E, siz aslında burada hem kahraman gibi gözüküyorsunuz hem de e, sizi daha yeni ödüllendirdiler diye hatırlıyorum, doğru mu?
Elədir.
İnsanlara su taşıyorsunuz.
Elədir.
Arkadaşlar kendileri insanlara arkamda gördüğünüz e, araçla ve depoyla su taşıyorlar, böyle binalara getiriyor kendisi. Anlatır mısınız biraz?
Ancaq binalara yox, bütün bu kənd evlərinə də. Ona görə ki, bizdə fevral ayından su yoxdur.
Yani Şubat ayından beri su yok.
Şəhərdə. Yoxdur. Aha. Ona görə də biz oğlumla durmuşdum balkondan baxanda, oğlum gördü ki, qoca insanlar ağlayırlar. Su yoxdur.
Evet.
Boş qablarla gedirlər. Oğlum qayıtdı mənə belə baxdı, dedi, ata mən biraz böyük olsaydım, mən su tapıb cəmaata verərdim ki, yazıqdırlar. Mən də ona dedim, problem yoxdur oğlum. Səhərsi günü biz başladıq oğlumla bir yerdə. Deməli, mən birinci belə fikirləşdim ki, bir beş yüz litr su alıb cəmaata paylayaram. Elə bir moment idi ki, aprel ayının ikisində, özünüz bilirsiniz ki, hansı bayram başladı bizdə.
Evet.
Elədir.
Evet, doğru.
Həmən gündən deməli bu günə kimi iki min tondan yuxarı su paylamışıq.
Helal olsun. Helal olsun.
Evet.
Aa, oğlunuz da devamlı size eşlik ediyor benim anladığım kadarıyla.
Oğlum mənə çox kömək eləyir. Ondan başqa burada mənə heç kim kömək eləməyib. Biz, biz biri-birimizə ikimiz dayağıq.
Siz Siz Nevruz Bey, siz kaç yıldan beri burada yaşıyorsunuz Donetsk'te? Bu sorumun cevabını almadan önce birkaç saniyenizi alacağım.
Bu videodan önce yayınladığım Ukrayna ordusunun iki bin on dört yılından bu yana bombaladığı ve sakat kalmış çocukların röportajını, diğer yandan da Ukrayna ordusunun bilerek bombaladığı ve ben içeride namaz kılarken bile bombalamaya devam ettiği Donetsk ve Mariupol Türk camilerinin videosunu bu videonun sonunda çıkacak yerlerden tıklayıp izlemeyi unutmayın. Ve tabii kanala abone olup aşağıdaki beğen tuşuna basmayı da.
doxsan dördüncü ildən.
doksan dördüncü yıldan beri burada yaşıyorsunuz.
Aha.
Yani burada olanlara aslında birebir şahit oldunuz.
Elədir. Mən özüm on dörd on beşinci illərdə burada müharibədə olmuşam.
Şimdi e, Türkiye'de pek çok insan ve Azerbaycan'da da pek çok insan.
Onu mən yaxşı bilirəm.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, insanlar zannediyor ki Rusya burayı işgal etti ve her şey o zaman başladı.
Yox, burada əgər Rusiya olmasaydı, Ukraynsk nasionalist deyirlər burada.
Evet.
Başa düşdünüz. E, onlar çoxdan buranı tapdalayıb getmişdilər.
Bu arada şu anda arkadaşlar atışlar yapılıyor. Aa, ölen insanları kendi gözlerinizle gördünüz.
Çox insanları mən özüm spasat eləmişəm, kömək eləmişəm. Burada ayın birində mənim qonşum bura snaryad düşdü, bax bu yerə.
Kurtardınız, evet.
Görürsünüzmü? Görürsünüz hamısını. Burada mənim qonşum öldü.
Ee, peki bu insanlar neden öyle düşünüyor? Türkler ve Azerbaycanlılar neden Rusya'ya Rusya'ya hep kötü gözle bakıyorlar da Ukrayna'yı koruyorlar?
Mən sizə deyim ki, mən özüm bu voyenni işlərdən çox bilirəm.
Evet.
Bura düşən snaryad oldu yüz əlli beş nömrəli, hansı ki fransızkıdır. Ukrayna tərəfindən bura atıldı.
Evet.
De, e, elədir.
İnsanları vuruyorlar yani diyorsunuz.
Mən çox yerlər göstərə bilərəm ki, insanlar harda, eminə bu Donetskdə, iminə bizim rayonda tekstil çıxdı, Petrovski rayon.
Aha.
Elə bir gün yoxdur ki, orada insan ölməsin.
Bir de insanlar e, konuşulanlara inanmıyorlar. Siz ben, ben savaştım dediniz. Sizin bir kimliğiniz var benim bildiğim kadarıyla.
Ah.
Onu gösterebilir miyiz insanlara? Şöyle gösterelim arkadaşlar. Biraz yakına alalım. Şöyle kendisi e, savaşmış bir kişi. Bir sorum daha olacak.
Aha.
Bizim Türkler diyor ki Türkler Rusya'nın bayrağının altında savaşmamalı, savaşmaz. Böyle bir şey söylüyorlar. Siz Rusya'da yaşıyorsunuz yıllardır.
Mən Rusiyada yaşayıram. Mən həmişə hardasa yaşasam, mən düzgünlük tərəfindən savaşacağam.
Düzgün olan tarafın, haklı olan tarafın yanında savaşacağım diyorsunuz.
Elədir, elədir, elə.
Bir iki kelamda Donetsk'in haklılığını, Rusya'nın haklılığını açıklar mısınız size zahmet?
Сейчас данный момент, данный момент, e, bu indiki vaxtda Rusiya, biz hansı ki, oca Rusiya bizi özünə götürəndən sonra Oja həyat burada e, normalizasiya olur.
Yani normale dönmeye başladı Rusya girdikten sonra.
Elədir, elədir. Rusdan sonra da.
Daha önce daha da kötüydü diyorsunuz.
Çox pis idi burada vəziyyət. İndi bu dəqiqə, indiki momentdə, indiki momentdə əgər Rusiya burada olmasa, buradakı insanları görməzsiniz. Mən bilirəm ki, mən özüm müharibədə olmuşam, o insanlar, onsuz tərəfdə olanlar, insan da demək olmaz onlara. Onlar vəhşidirlər.
Anlıyorum.
Mənim öz gözümün qabağında olub ki, bax, belə kimi nənələr görürsünüz də qoca insanları. Qoca insanları nətər onlar öldürüblər.
Yani siz aslında savaşın her türlüsünü cephede de gördünüz.
Mən cəbhədə də görürəm, bu elədir.
Şehirde de gördünüz. Ve şimdi de savaşa aslında insanlara yardım ederek e, çalışıyorsunuz. Yani, yani su götürerek yardım ediyorsunuz.
Elədir, bu dəqiqə ə, indiki momentdə də mən adam axtarıram ki, insan axtarıram.
Bu
Mən öz maşınımı da, boçkanı da verirəm, para da verirəm ki, işləsin mənim yerimə. Burada cəmaata su gətirsin. Mən cəbhəyə getmək istəyirəm.
Anlıyorum. Ee, ama burada yaptığınız iş de çok önemli. Ve bu arada çok dikkat ettim. Şehirde akan musluklardan akan sular çok pis. Ee, sapsarı akıyor. Bu Ukrayna hiç, hiç mi bir şey yapmadı buraya?
Ə, bu Ukraynadan indiki bu dəqiqə olan moment biz göldən, çaydan suyu götürürlər.
Aha.
Ona görə ki, bütün bu evlərdə e, hər həftədə bir dəfə su verilir. Üç, üç gündən bir bir dəfə su verilir.
Evet.
O da iki saat. Bu insanlar uspivat eləmirlər.
Ukrayna e, altyapı yani kanalizasyon, su borusu hiçbir şey yapmadı mı bugüne kadar? Siz doksan dörtten beri burada yaşıyorsunuz. Siz daha iyi bilirsiniz.
E, bu dəqiqə əgər onlar o vaxt yapsaydılar, bunlar olsaydı, indi belə olmazdı. Ona görə ki, bu dəqiqə danlı moment biz e, suyu götürün, kanalizasiyalar hamısı dağılır. Ona görə köhnədir. Heç bir remont olmayıb.
Anlıyorum. Bir de size diyorlar ki, size dediğim Donetsk halkına diyorlar ki sizler teröristsiniz. Ukrayna devletine karşı ayaklandınız.
E, onlar elə fikirləşirlər. Ona görə ki, onlar əgər bura gəlsələr, gəlib burada beş gün, üç gün yaşasalar, onda bilərlər ki, burada terörist yox.
Onlar öyle, onların evet düşüncesi.
Burada prosto insanlar hamısı.
Anlıyorum.
Onlar teröristdir.
Rusya tarafını tutuyorlar ama teröristler onlara göre.
E, Rusiya tərəfini tutur. Ona görə ki, Rusiya spravedliva gəldi bizim yanımıza. Köməyə gəldi. Dayaq oldu bizə.
Aslında Rusya da istemiyordu buraya gelmek uzun zaman, değil mi? iki bin on dörtten iki bin yirmiye kadar.
səkkiz ildə səkkiz il nu, dözdülər.
sekiz yıl gelmek istemiyordu.
Gördülər burada nə tər insanlar ə, əziyyət çəkirlər.
Anlıyorum Nevruz Bey. Size çok teşekkür ediyorum. Bu yaptığınız işi iş içinde hem bir Azerbaycanlı olarak hem bir Türk olarak gerçekten gurur duydum.
Sağ ol.
Böyle bir vatandaşımızın böyle bir hizmet yaptığına.
Mən də burada yaşasam da mən serimdə türk qanı axır məndən. Azərbaycanlıyam, müsəlmanam.
Buradan bütün Türklere ne söylemek istersiniz?
Türklərə hamısına salam göndərirəm buradan. Hansı ki, bunları başa düşmürlər, bilirlər ki, deyirlər burada teröristlərdir. Yox, qardaşım, burada terörist yoxdur. Normal insanlar burada yaşayır.
Çok sağ olun. Değerli arkadaşlar, videoya bir beğeni koymayı ve aynı zamanda da fikirlerinizi yorumlarda e, Belirtmeyi unutmayın. Size e, Allah'tan e, yaptığınız işlerde hayır nasip etmesini istiyorum. Aynı zamanda da sağlık nasip etmesini istiyorum. Oğlunuzla, ailenizle beraber sağlıklı bir şekilde inşallah barışlı günlerde yaşarsınız Nevruz Bey.
Amin inşallah. İnşallah.